Çalışma koşulları ve iş hayatıyla alakalı sorumlulukları artacak. Aşk ve çocuklar konusunda kendinizi keyifli hissedeceksiniz sevgili akrepler. 7 Nisan'da Merkür Retrosu'nun bitmesiyle ikili ilişkilerde yaşadığınız iletişimsel sorunlar çözülmeye başlayacak. 13 Nisan'da bir dolunayımız var. Bilinçaltınız bu dolunayda çok aktif çalışacak. Ani duygusal tepkiler vermekten kaçınmanız gerekiyor. Çünkü kadersel anlamda kontrolünüz dışında bir takım olaylar yaşayabilirsiniz. Mesela uzun zamandır şüphelendiğiniz bir konu ortaya çıkabilir. Zaten akrepler dedektif gibidir. Bilgi onlara düşer.
Hı.
Onların araştırmasına bile gerek kalmaz. Önlerine düşer. Burada da öyle bir durum söz konusu olabilir.
Evet.
18 Nisan'dan sonra önümüzdeki 1,5 ay boyunca iş hayatınızla alakalı çok çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Sorumluluklarınız artabilir ama verimini de alacaksınız çünkü işleriniz hızlanacak.
Hı.
27 Nisan'da bir boğa yeni ayımız var. Özellikle hayatınızda birisi varsa aşk tazeleyebilirsiniz. Hayatınızda birisi yoksa biriyle tanışabilirsiniz. Ortaklı işler yapmak istiyorsanız da güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz.